Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Gel merak gel gel Osman'ım benim. Ay, günlerden gene cumartesi. Cumartesi pazar günleri evde olduğum için vlog çekiyorum. Ve Ramazan'da da olduğumuz için yediğimi <laughs> içtiğimi de gösteremeyeceğim. Oruç tutmuyorum. Ee, kiramen katibin meleği değilseniz çok sizin için <laughs> önemli olacağını zannetmiyorum ama yine de kimsenin gözüne yediğimi içtiğimi sokmak istemem yani Ramazan'da. Kargom var. Beraber kargo açacağız öncelikle. Şöyle e, elleyip elleyip de elimi burnuma, gözüme, ağzıma sokuyorum ama bakalım. Hop. Papyon için bir şeyler sipariş ettim. Ee, ben bundan bir tane sipariş etmedim mi? İki tane mi göndermişler? Allah Allah. Bir dakika bakalım hemen. Hemen bakalım. Bir dakika oğlum. Şöyle e, naneli bir e, köpek ödül maması. Çıldırıyor şu an. Bir dakika ama bunu bir kontrol edeceğim. Bir dur. Üç taneymiş. Ha tamam. Ee, yani üç, altı, dokuz. Şöyle e, üç paket var. Şu şekilde ve bunun fiyatı otuz lira. Ee, açalım bir tanesini papyona verelim. İşte kalsiyum, protein, mineral ve e, şey lif içeriyormuş. Tamam, sakin ol tamam. Ah, hadi. Bu arada bu salağı ben dün kaybettim. Bir saat Kilyos sahillerde ağla ağla <laughs> ağla. Ee, olay şöyle cereyan etti. Bu arada önce şeyi de göstereyim sizlere. Ee, papyona şöyle bir bebek bezi aldım. Çünkü e, koltukları erkek köpek olduğu için pipisinden sürekli böyle leke oluyor koltuklar ve koltukları sürekli silmekten, üstüne böyle illa kılıf takmaktan, ondan sonra falan sıkıldım, usandım gerçekten artık. Yani Papyon iki bin on dört doğumlu ve yedi yıldır e, ben bu kahrı çekiyorum ve bu yüzden böyle bir şey almaya karar verdim. Şöyle koltuk örtüsü seriyorum. Bu sefer hoşuma gitmiyor. Ee, hani neden koltuğa örtü sereyim ki sonuçta? Anneanneler, babaanneler zamanında yaşamıyoruz. Ee, işte şey haliyle, kılıf haliyle bıraksam bu sefer de ya sürekli silmem gerekiyor ya da o kılıfları, Ikea'nın koltukları olduğu için kılıflar çıkıyor, koltuk kılıfları. Ee, ve ya o koltukları sürekli yıkamam gerekiyor.
Çıkartıp hani eziyet yani, her anlamda eziyet. Zaten haftada bir bu örtüler yıkanıyor. Ee, ama onun haricinde her gün silkele Allah, silkele, silkele Allah, silkele falan böyle. Ee, ben de böyle bir çare buldum. Şimdi en azından hani sadece mesela tüy olur koltuğun üstü. Tüyü de zaten rulo ile güzelce temizlerim. O önemli değil. Sonuçta evde benim de saçlarım dökülüyor. Ve ev her gün zaten süpürülüyor. Ee, hani ruloyla şey yaparım, rulolarım ya da işte her gün süpürürken koltuğun üstünü de süpürürüm ederim, tutarım ama ayol ne çabuk yedin. Hii, ay güzel miymiş ya? Bir tane de ben mi yesem? Ha? Ben de resmen küçük çocukla <laughs> konuşur gibi konuşuyorum. İşte böyle, o yüzden papyona böyle bir şey aldım. Birazdan deneyeceğim. Ee, umarım şey olur. Tek kullanımlıktır. Sadece hayvan kullanımı içindir. Çocukların erişemeyeceği yerde muhafaza ediniz. Tamam, in aşağıya. Kol, masaya çıkma. Her şeyin üstüne çık. Her şeyin. Ee, öbür olayı da anlatayım. Sahile gittik ee, ve işte tasmasını bıraktım. Orada köpekler vardı. Köpeklerle koşturuyor, oynuyor, böyle işte birbirlerine hırlıyorlar, böyle oyun oynuyorlar falan filan. Ve o kadar tatlıydı ki. Hani böyle tatlı tatlı hırlıyorlar <laughs> falan birbirlerine, böyle güç gösterileri falan yapıyorlar. Ondan sonra böyle sırayla bir yerin kenarına böyle çiş yapıyorlar falan. Saçma sapan böyle köpek eğlencesi yani kendi aralarında. Ondan sonra benim telefonum çaldı. Ya sadece bakın telefonum kimin aradığını biliyorum. Ve e, bakın ne kadar konuşmuşum. Tam bir dakika konuşmuşum. Gerçekten bir dakika konuşmuşum ve e, o bir dakikada papyon kayboldu. Bir anda yok oldu. Telefonu kapattığımda yok yanımda. Allah Allah diyorum, nereye gider? Neyse dedim, hani köpekler zaten burada. İlla dedim geri gelecek. Beş dakika bekledim, yok. Allah Allah. Papyon diye sesleniyorum falan, gene yok. Sahil, Kilyos sahil uçsuz bucaksız. Ee, ve papyon var ya hani alabildiğine koştuğu zaman kendi haline bırakıldığında gerçekten bir dakikada kaç kilometre gidebilir bilmiyorum. Yani böyle koşarken o ayak şeylerini göremiyorsunuz. O kadar hızlı koşuyor. Enerjisini atmak için. Bir de heyecanından böyle. Sonra papyon e, baktım gelmiyor. beş dakika bekledim, yok. Bir tane oynadığı beyaz köpek vardı. Onunla kafaları çok uyuşmuştu. Beyaz köpek de yok ortada. Eyvah dedim, götürdü. Resmen hani beyaz köpek bir yerlere gitti. Bu salak da peşine takıldı gitti.
Ondan sonra sırt çantam var. Katlanan sandalyem var. Ee, şu şeyler var ya, şundan bir tane de biz alalım sandalyelere. Ondan ben aldım. <laughs> Ondan sonra o var. Böyle rezalet yani. Bakıyorum böyle geriye bakarak arabaya doğru gittim ki hani yüklerimden kurtulacağım. Neyse işte sırt çantamı bıraktım. O katlanan sandalyeyi bıraktım arabaya. Ondan sonra koştur Allah koştur geri döndüm. Merdivenlerden böyle bir yere çıkılıyor. Oralara baktım, ilerilere gittim. Allah'ım başladım ağlamaya. Attım kendimi yere, kumlara. Tansiyonum da düştü, korktum. Hani aklımda şey var. Bulamazsan ne yapacaksın? <laughs> Ne yapacaksın yani? Hani tamam bir sürü tanıdığımız insan var. Ne bileyim işte sosyal medyadan yayarız ama e, yani ömrümden ömür gitti. O ne kadar yarım saat falan aradım herhalde papyonu. Ondan sonra böyle papyon papyon diye bağıra bağıra geri dön- dönüyordum. Ondan sonra böyle kumların üzerinde e, yatan köpekler bir anda ba- havlamaya başladılar bana. Bir anda bir tanesi fırladı bana doğru falan. Ondan sonra bir baktım papyon çıktı geldi. Hiçbir şey olmamış gibi de kuyruk sallıyor böyle. <laughs> Allah'ım bir de oralarda bir insanları şey söylüyorum böyle işte King Charles diyorum, ev köpeği diyorum, hani gördünüz mü buradan geçti mi falan diyorum. Herkes diyor ki hayır geçmedi. Ondan sonra bakmadığım yer kalmadı falan, bir anda pıt diye çıktı geldi. Salak. Andaval oğlum. <laughs> Ama yani gerçekten son gidişiydi. Ee, bundan sonra bahçeye çişe iner, eve çıkar. Bu kadar. Neyse yedi dakikadır konuşuyorum. Daha fazla şey yapmayayım. Bu da böyle bir anımızda. Bu arada size şeyi göstereceğim. Hop. Ektiğim fesleğenler. Baksanıza ne kadar tatlı tatlı büyüyorlar. Heh, eksik kalma. Ha. Ha. Hayır ya papyon. Papyon. Şuralarında toprak oldu. <laughs> Salak. Böyle işte. Tamam her şeyi merak etme. İn aşağıya. Sana zaten sinirliyim. Kayboldun dün. <laughs> Fesleğenlerim de büyüyor ama tohumları böyle şeyli sepelemişim. Ee, orantısız sepelemişim. Bir tarafa böyle çok yığılmış. Diğer taraflar böyle şey tane tane çıkmış. Ay çok konuştum. Şu şey köpek kilodunu bir papyona deneyelim. Bakalım. Olursa eğer. Tek kullanımlık diyor ama ben bir tanesini bir ay <laughs> kullanırım. Çünkü papyon sonuçta altına çiş yapmıyor yani. Ee, bir şey değil. Bu yüzden uzun süre kullanılır bu.
Ya ne kadar kasvetli bir gün bugün. Ama gene de içimizdeki enerjiyi ve hmm, heyecanı, canlılığı yok edemez yani. Tatlı yapmaya karar verdim çünkü buzlukta e, birazcık kabak vardı. E, haşlanmış kabak. Onlarla muhallebili bal kabaklı böyle bir tatlı yapmak istiyorum. Öncelikle muhallebisini yapacağım. Ee, şurada şöyle bir bardağım var. Bu bardağın yarısında un var. Ee, bir tane şekerli vanilin var. Bir e, yarım, yarım yemek kaşığı da buğday nişastası var. Ee, bunu şöyle boşaltıyorum. Bir de şeker koyacağım. Gene aynı bardağın yarısı kadar da şeker koyuyorum. Hop. Yani bence hatta yarısından da az olabilir. Çünkü çok şekerli olunca da beni böyle birazcık bayıyor. Ondan sonracığıma üstüne de yarım litre süt ekliyorum. Şurada bir de yarım litre sütüm var. Bunu böyle ekliyorum ve ocakta kaynayıp koyulaşana kadar güzelce böyle çırpma teliyle pişireceğim bunu. Ondan sonra tekrar sizlerle görüşürüz. Ee, bu çırpma teli çok fazla ses yapıyor. Videolarda görüyorum. Benim sesimi bastırıyor. Ne olduğu da anlaşılmıyor zaten. O yüzden e, sizlerle bal kabağı kısmında görüşürüz. Seda Sayan'ınız geri döndü dostlarım. Şurada şöyle kabaklarım var. Ee, bunları şu kaba koyuyorum. Üstüne biraz süt ekleyeceğim ve e, şeyden, blender mıydı bunun adı? Refika bız diyor ya, ben de bız diyorum. <laughs> Hepsini böyle elimle şey yapıyorum. Ben bu arada yaptığım her şeyi eğer fazla olduysa, e, buzluğa atıyorum. Hem, e, aniden mesela misafir geldiğinde mikrodalgada, e, çözdürüp hani önüne koyabiliyorum. Çünkü çok zaman habersiz gelen arkadaşlarım oluyor. Ondan sonra ve bu sayede benim de işim kolaylaşmış oluyor. Bir de bende demir eksikliği olduğu için ben çok çabuk yoruluyorum. Şunu şöyle koyalım. Hatta elime de bir su tutayım. Hı. Bunun üzerine azıcık süt koyacağım. Ve güzelce robotta çekeceğim. Robot dediğimde işte şu bızıt var ya, o zımbırtı bunda. Hop. Çok güzel. Şimdi şuradan bir tane kaşık alalım. Bunun şu bölümlerini bir sıyıralım. Robotun üstündeki. De yani hep am-, şey işi, amele işi. Hep böyle işimi zorlaştırarak. Hı. Güzelce çıkartıyorum. Papyon ne yapıyorsun papyon? Tırmalıyorsun bir yerleri. Bak buradan duyuyorum ben sesini. Nereye kazıyorsun? İçgüdüsel olarak bir yerleri kazıyor bazen. Koltuğa falan mesela kemik saklıyor. Bazen ben de serseriliğine şey yapıyorum onlara. Sakladığı kemiği, e, alıp başka yere koyuyorum falan. Ondan sonra e, ve böyle aynı olay yarım saat içerisinde falan gerçekleştiğinde aşırı komik oluyor. Gidiyor arıyor böyle kazmaya çalışıyor. Bulamıyor, sinirleniyor falan böyle. Önce bir mesela koltuğun bir köşesini kazıyor, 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 kazıyor. Ondan sonra mesela kemiğini bırakıyor. Böyle burnuyla, e, ittiriyor, e, şeyi. Sanki böyle toprak kazıyor da sonra burnuyla böyle o toprağı kapatıyor gibi. Ay ve şey, e, ben eğer, e, gözümün önünde oluyorsa aşırı eğleniyorum. O kadar çok gülüyorum ki bu duruma. Benim oğlum salaktır. Şunu kaldıralım. Pürem şöyle oldu. Şöyle göstereyim sizlere. E, bunu şimdi güzelce bu tatlının üzerine Her yerime de bulaşıyor. E, tatlımın üstü böyle kabuk bağlamış. Ama e, şimdi koymayayım diyorum. Biraz daha tatlı böyle hafif ılıdıktan sonra koyayım. Çünkü e, keyfim öyle istedi, bir sebebi yok yani. Bu konu hakkında bir şey bilmiyorum. Üstünü de isterseniz fındıkla, fıstıkla, e, cevizle, ne bileyim Hindistan ceviziyle, e, ne ile isterseniz süsleyebilirsiniz. Sizlere tabii ki de tekrar e, hafif ılıdıktan ve iyice artık üstü böyle kabuk bağladıktan sonra tekrar gö- göstereceğim. Ben de orada şunun dibini sıyırayım. <laughs> Çok seviyorum. Bizim evde çocukken böyle şeylere izin verilmezdi. O yüzden e, çocukluğumda yaşayamadığım her şeyi yirmi yaşımdan sonra yaşıyorum. İşte yirmi yaşımdan sonra şımarıklık yapıyorum, çocukluk yapıyorum, küsüyorum, alınıyorum. Her şey, <laughs> her şeyi yirmi yaşımdan sonra yaşıyorum. Bu yüzden e, böyle. Evet. Çok güzel olmuş. Dün akşam nerede kaldık? Ee, dün daha doğrusu akşam çekmedim yanlış hatırlamıyorsam. Nerede kaldık hiç bilmiyorum ama hiçbir şey yapmadım ve bu e, hafta sonu hiç sarmadı gerçekten. Hiç keyifli geçmedi e, benim için. Ama yapacak bir şey yok. Olabilir böyle şeyler. Şimdi kurutmadan e, çamaşırları aldım. Kuruyanları. Onları güzelce katlayacağım. Ya hava çok e, böyle dengesiz. Yani bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor, bir bir şey oluyor böyle. Bir hani kapatıyor, yağmur yağıyor. Sonra bir anda açıyor, sıcak bir güneş oluyor falan filan. Tam hastalık havası bu arada, sizler de dikkat edin. Bir de ben dün çekiyordum. E, pilav yapıyordum. Hani pilav yapımımı da çekeyim dedim. Ya çekmemişim. O kadar <laughs> üzüldüm ki, o kadar bozuldum ki anlatamam sizlere. Ee, bu şey de her şeyi yutmuş burada. Bir dakika şunu bir boşaltalım. Heh, Ondan sonra işte çekmiyormuşum ve aşırı derecede canım sıkıldı bu duruma. Neyse, e, o yüzden dün çekmeyi bıraktım yani. Bir de şey diyordum. E, hava çok dengesiz olduğu için birkaç parça yazlık, baharlık böyle bir şeyler çıkarmak istiyorum. Çünkü mesela ya-, yazlık kıyafetlerimin üzerine hırka giyerek onları böyle baharlık hani yapabiliyorum sonuçta. E, kışlık da yapabiliyorum. Hani sonuçta çok fazla dışarıda duran bir insan değilim aslında. Hani kışın da mesela şifon elbiseler falan giyiyorum ben. Ya da böyle askılı elbiseler giyiyorum üstüne hırka alarak. Ondan sonra e, bir şeyler çıkarmak istiyorum. Dolabımda böyle hep koyu renkler var. Böyle içim cıvıl cıvıl. Ee, ve hani koyu renk sürekli giydiğim için de böyle şey oluyorum. Bir de böyle hani kilolu olduğum için de şişman kızlar siyah giyer muhabbeti var ya. Hani kimisi şey der böyle ya, vamp olmaya çalışıyor. Hayır abi, şişmanız yani. <laughs> Ondan sonra şunların hepsi ütülenecek. Geçen gün şu elbiseyi giydim. Nerede giymiştim ben bunu? Ha, arkadaşımın yanına giderken giymiştim, doğru ya. Arkadaşımın ofisine gittiğimde giydim. Ondan sonracığıma her yerden de çorap çıkıyor ama çorapların tekleri yok. Bu arada e, Pentine'in şu çorapları güzel olan çoraplar. En son videolarda e, çöpe atmıştım ya siyah olanları. Onlar felaket kötüydü. Ama bu e, bilek kısmı şöyle neon çizgili olanlar, şeritli olanlar çok güzel. Bu aralar aşırı derecede tembel yatıyorum. E, dün akşam canım sıkkındı. Saat on bire çeyrek vardı falan, yattım böyle. Çok keyfim yoktu ondan sonra. E, bir de dün ben hocayı bekliyordum. Hoca gelmedi. Ondan sonra böyle kimseyle de konuşamayınca canım çok sıkılıyor diye <laughs> böyle bir saçma sapan bir şey yaptım. Bu video böyle konuşarak geçer büyük ihtimalle genel olarak. Şimdi bu elbise ütülenmez. Ütülemeyeceğim bunu, direkt böyle asarım. Çünkü şifon elbise olduğu için ütü isteyen bir kumaşı yok. Ondan sonracığıma işte ay, birkaç parça yazlık şey çıkartacağım. Ee, ondan sonra evi bir süpürüp sileceğim. Ya gerçekten köpekli ev var ya, her gün silinip süpürülmek zorunda. Hani benim mesela arkadaşlarım ya da genel olarak çevremdeki insanlar, ben benim adım geçtiği zaman titizliğim mesela, hani Cansu temizdir falan derler. Ya ben bu temizlik için gerçekten çok fazla vakit harcıyorum. Aslında çok fazla vakit harcıyorum da denemez. Eski evim çok büyüktü ve oraya temizlikçiler geliyordu. Hani temizlikçiler demek de ne kadar doğru. İşte temizlik firmasından insanlar geliyordu. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra e, ve şey Tek başıma o evi temizleyemiyordum bir günde. Orası üç buçuk artı bir bir evdi. E, burası bir artı bir olunca temizlemek çok kolay. Bir de kocaman bir balkon var. E, balkon her gün toz. E, çünkü burası orman yanı bir yer ve çok ileride taş ocağı var. Taş ocağının orası da oradan da sürekli kamyonlar gelip geçtiği için hep toz yani buralar. Ay, yani e, birazcık aslında pişmanım buraya gelip de burada taşı, buraya taşındığıma ama site yaşamına çok alıştım. Böyle bir şey var. Site yaşamına alıştığımdan ziyade de tek başına yaşayan bir kadın olmak da maalesef zor biliyorsunuz. Ee, birkaç kere sıkıntı yaşadım ki ben eski oturduğum sitede de mesela köpeğimi gezdirirken birisi beni görmüş ve güvenliklere demiş ki bu hanım kim hani falan demiş. O da bizim sitede oturuyormuş. Eski sitemiz sekiz bloklu kocaman bir siteydi. Burası üç bloklu bir yer. Ee, ve ya güvenlikler de aptal gibi, hani herkes beni tanır ve çok severdi o sitede. Bu sitede de seviliyorum. Beni genel olarak <laughs> insanlar çok severler. Ee, bir anda işte şey demişler, yediye yirmiden Cansu Hanım demişler. Adam çıktı geldi kapıya. Böyle bir akşam evde oturuyorum. Koca kaçıran gri eşofman altımla oturuyorum öyle evde. Kapı çaldı, açtım. Ondan sonra adamın bir tanesi karşımda. Allah Allah. Ondan sonra dedi ki işte dedi böyleyken böyle dedi. Güvenlikler dedi daireyi söylediler dedi. Ama çok büyük yani o kadar kızdım ki çocuklara da çok fazla kızdım. Ondan sonra e, dediler ki işte e, hani daire numarasını söylediler falan filan dedi. E dedim buyurun. Bir dedi kahve içebilir miyiz dedi. <laughs> Ve anlamaya çalışıyorum ve böyle bir şeye şok olduğum zaman da kulağımda bir uğultu olur benim böyle. Bir anda kulağımda bir uğultu oldu. Kan basıncım yükseldiği için böyle. Ondan sonra küfür ettim. Kapıyı suratına çarptım böyle. Döndü gitti ama hani yani güvenlikli bir sitede bile böyle bir şey yaşamak ne kadar hoş, düşünebiliyor musunuz? Ki normal bir evde oturduğum zaman işte benim mesela e, eski oturduğum bir eve hırsız girmişti mesela. Ondan sonra çünkü e, hani işte alışveriş yapıyorum, işte ne bileyim böyle daha e, uzun boylu falan olduğum için de dikkat çekiyorum demek ki ve insanlar görüyor haliyle. E, bu yüzden de normal bir apartman dairesinde oturmak benim için e, hani şey yani ne diyebilirim ki?
Tabii ki de herkes için böyle bir şey var. Benim imkanım olduğu için hani geldim e, sitede oturuyorum ama tabii ki de apartman dairesinde de otururdum. Gerçi bugünkü aklım olsa gider apartman dairesinde otururdum. Bu siteyi köpekten dolayı çok rahat buluyordum. E, ama geçen gün mesaj at-, attılar ve e, köpeklerinizi tasmasız gezdirmemenizi rica ederiz diye. Ama mesela sitede ünlü bir magazinci oturuyor. Mesela onların köpekleri her zaman tasmasız dolaşıyor ama bizim köpeklerimiz tasmalı dolaşmak zorunda. Mesela bu olay beni çok rahatsız ediyor. Ee, başlayacaklar yani yavaş yavaş böyle işte güvenlikler falan filan böyle cinslik yapmaya başlayacaklar. Öbür sitemizde de böyle başlamıştı çünkü. İlk başta işte herkese mail attılar. Ondan sonra şeyler başladı. Ee, güvenlikler böyle kol gezmeye başladı. Sanki polis şeyi gibi, asayiş sağlıyor gibi. Ondan sonra, sonra işte yavaş yavaş böyle ihtar göndermeye falan başladılar. Komşumu, yan komşumu mesela mahkemeye verdiler falan. Böyle saçma sapan bir şeyler. Avuç içi kadar köpeği var. Ondan sonra yani böyle saçma sapan şeyler oluyordu ve o yüzden taşınmak zorundaydım. Bu arada bu çorapların çiftlerini karıştırmışım ben. İnşallah öbürü de yıkamadan erken çıkar. Şöyle ikisi şey olmuş. Ay neyse işte. Bakın sekiz dakikadır konuşuyorum. Bundan önceki videolar da uzun sürmüştür. Gene böyle yirmi dakikanın üzerinde video olacak. O yüzden ben ne yapayım biliyor musunuz? Bu hurç açma, e, videosunu ayrı çekeyim bence. Bu video bu kadar olsun. İşte ne yaptık? Dün tatlı yaptım. Onu çekmiştim. İşte birazcık konuştum, ettim, tuttum. Zaten bu on dakikalık bir konuşma. Bence bu video bu kadar yeter. Ondan sonra, sonra, e, hurç şeyini de ayrı çekerim. Yani öyle yapayım, ne yapayım. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu, bu da böyle bir iki günlük bir vlog oldu. Çok verimli olmadı ama yani yapabileceğimiz de çok fazla bir şey yok. Kanalıma abone olun dostlarım. Ben böyle car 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 sürekli konuşuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.